Merhaba arkadaşlar, ben Aldin Sönmez, Aydın ve Miray Yayınları'nın kimya yazarı. Aynı zamanda aktif olarak kimya derslerine giren bir kimya öğretmeniyim. Yanımda çok değerli öğrencim Kemal var. Kemal bu sene üniversite sınavına hazırlandı. Kemal'le kısa bir sohbet yapacağız. Hazırlanırken neler yaptı? Gelecek yıl üniversite sınavına girecek öğrencilerimize ne gibi tavsiyeler olur? Kemal hoş geldin. Seni tanıyalım.
Hoş buldum hocam. Ben Kemal Tuna Akseli. Bu seneki YKS'de 3825. oldum. Nesibe Aydın'da okuyorum aktif olarak. Öyle.
Kemal'cim, ben bir yıl boyunca senin dersine girdim.
Evet hocam.
Beraber güzel ve yorucu bir yıl geçirdik. Hatırlarsan derslerde anlatırken ne diyorduk? Doğru kazanımları tarayan kaynaklar tükettiğinizde, hocalarınızı iyi dinlediğinizde herkes bu sınav sisteminde ne yapabilir?
Aynen.
Başarılı olabilir diyorduk. Sınava girdikten sonra bu noktadaki düşüncelerin nelerdir?
Yani sınav aslında Miray'la çok paralel çıkmıştı. Yani gerçekten sorular benziyor. Hani her ne kadar zor kaynakla çözsek yine de sınav tabii ki de belli bir formatta geliyor. O yüzden ben kesinlikle Miray yayınlarını tavsiye ederim bu konuda. Sorular gerçekten hani, yani tabiri caizse dejavu yaşattı diyebilirim. Hani o şekilde.
Yani hatırlarsan derste hep şöyle diyorduk. Pusulanız Miray, yolunuz Aydın olsun diyorduk.
Aynen.
Bu süreçte hem Aydın Yayınlarını hem Miray Yayınlarını kullandın.
Kesinlikle aynen.
Doğru kaynak kullanmak başarıda ne kadar rol oynuyor? Bu noktada bize bilgi verebilir misin?
Yani doğru kaynak kullandığınızda yani soru tipleri artık böyle size aşina olmaya başlıyorsunuz hani soru tiplerine. Sınavda böyle karşınıza bir anda geldiğinde şok olmuyorsunuz. Gerçekten dejavu etkisi oluşuyor.
Kemal'cim, günde kaç saat çalıştın? Ne kadar soru çözdün? Bu süreçte başka bir şeyler yaptın mı? Öğrencilerimize bu noktada ne gibi tavsiyelerin olur?
Şöyle söyleyeyim, bazen tabii günden güne değişiyordu ama ortalamayı söylemek gerekirse 3,5 saatim vardı. Bazı günler hırslıydım, 5 saat çalışıyordum. Bazen işte yorgun geliyordum eve, 2 saat veya 3 saat. O yüzden yani bir ortalamam olarak 4 saat veya 3,5 saat diyebilirim. Ve bu süreçte konu tekrarına önem versinler bence. Çünkü konuyu iyi öğrenirseniz soruda çok daha efektif olarak çözebiliyorsunuz.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Analizci çalışan çok değil de doğru çalışan kazanır.
Aynen. Aynen.
İlk amacımız ne olacak?
Kesinlikle.
Konu eksiklerimizi tamamlamak. Konu eksiklerimizi tamamladıktan sonra sorularla bunu pekiştirmek olacak.
Kesinlikle. Aynen.
Peki kullandığın kaynaklar bu noktada sana yeterli oldu mu?
Kullandığım kaynaklar yeterli oldu çok rahat diyebilirim. Çünkü zaten Miray ve Aydın'da da konu anlatımları var, yani özetler var. Onları şöyle bir okuyup da teste döndüğünüzde gerçekten bilgileriniz daha çok pekişiyor, onu söyleyebilirim.
Kemal, birçok öğrencimizin biliyorsun biz 12. sınıfta konuları sıfırdan alıp çalıştık ve tamamen bir yılda bitirdik.
Aynen.
Birçok öğrenci şunu düşünüyor. Benim 9, 10, 11'de çok eksiğim vardı hocam. Ben şimdi başlasam bu işi yetiştirebilir miyim, başarabilir miyim diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Bu konu hakkında bu iş başından geçmiş biri olarak ne düşünürsün, ne söylersin öğrencilerimize?
Yani öncelikle çok rahat olmaları lazım. Yani ben de başta çok stres yaptım. Yetişir mi, yetişmez mi? Ya oluyor bu öğrencilik hali ama Emin olun yetişiyor. Yani gerçekten çok rahat yetişiyor diyebilirim. Çünkü zaten 9 ve 10 konuları hani çok zor olmuyor. Daha çok hani 11-12 konuları zor olduğu için kesinlikle çok rahat yetişebiliyor. Yani kaldı ki o zor konular bile zaten lise müfredatı ne kadar zor olabilir ki?
Yani değil mi?
Aynen.
Kazanım temelli çalışan bir öğrenci rahatlıkla üniversite sınavında çıkan soruları ne yapabilir?
Aynen öyle.
Yapabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle yapabilir, aynen.
Kemal'im sana başarılar diliyorum. Yolun açık olsun.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Öğrencilerimize de gelecek yıl kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Aynen, başarılar.